Dershaneye gitmedim. Herhangi bir özel ders de almadım. Düzenli tekrar yaptım. Test çözdüm. Ama genellikle okul kitaplarından daha çok tekrar ettim. O şekilde ön hazırlık yaptım bir de. Yaz tatilinde kendi kendime bir kitap alıp çalıştım. 8. sınıfı o şekilde. Rehberlik öğretmeninden bir çalışma programı almıştım. Ona uydum. Yani belirli bir soru sayısı çok belirlemedim. Hani o gün mesela içimden ne kadar geldiyse ama düzenli tekrara önem verdim. Galatasaray Lisesi olmasını isterim açıkçası ama dediğim gibi düzenli tekrar yapmaları çok önemli bence. Aşırı test çözmelerine yani gerek yok gibi açıkçası. Hani yeterli test çözme ya da her konudan önemli yerlerden test çözme daha önemli.
Biz elimizden geldiği kadar maddi manevi destek olmaya çalıştık fakat dershaneye göndermedik. Bir oğlumuz vardı, onu dershaneye göndermiştik. Nilay'da farklı bir sistem denedik açıkçası. Yani dershaneye kesinlikle göndermedik, özel ders aldırmadık. Bunun yerine enstrüman kursu gördü. Yabancı dil kurslarını boş vakti olduğu için gitti. Evde genelde hazırlandı. Okulda okulun düzenlemiş olduğu hafta sonunda dershaneler var. Oraya geldi. Okul öğretmenlerinden çok memnunduk. Hepsinden Allah razı olsun. Bize çok yardımcı oldular. Sadece okul öğretmenlerinin ve Nilay'ın başarısı olarak görüyorum. Bize ekstra bir şey yapmadık. Manevi olarak her zaman tabii ki yanındaydık.
Evde nasıl çalıştı? Düzenli olarak her gün akşam ödevlerini yaptı. TEOG için ayrıca bir saat ayırdı mesela. Her gün soru çözdü ama önce konu tekrarı yaptı. O gün okulda ne gördüyse onun konularını tekrar etti. Ama hiçbir sosyal aktivitesinden de geri kalmadı. Akşam beraber çekirdekte çitledik, televizyonda izledik, kitapta okuduk, gezmelere de gittik. Ama düzenli çalışmayı hiçbir zaman bırakmadı. Yani o gün gezmeye de gideceksek, misafir de varsa o bir saatin odasına geçip ders çalışarak başarıyı elde etti. Beni de gururlandırdı tabii. Abimiz var. Bunun büyüğü şimdi üniversitede okuyor. Afyon'da okuyor da. Onu dershaneye gönderdik. İlkokuldan itibaren her sene dershaneye gitti ve bıktı, yıldı. Dershaneler bazen çocukları da yıldırıyor. Yani motomot bir hayat oluyor. Koşturmaktan kendilerine vakit ayıramıyorlar. Çok yoruluyorlar. Kendisi de dershaneye gitmek istemedi. Biz de başarısını görünce gerek duymadık. O da yüzümüzü ağarttı yani. Başarısının sonucunu aldı çok şükür.
Ben öğrencimizi ve velilerimizi kutluyorum. Şimdi kızımız birinci dönem ve ikinci dönem TEOG'da tüm soruları cevaplayarak full çıkardı ve öğrencimiz gerçekten her haliyle örnek bir öğrenci. Tabii ki Ahmet Sezer Ortaokulu kendisini ispatlamış her alanda, genel kültür, spor alanda, akademik başarıda kendisini kanıtlamış bir okul. İkinci dönem TEOG sınavında okulumuzdan 17 öğrencimiz full yaparak bunu gösterdiler.
Gerçekten çok gurur duydum. Hem birinci dönem ilk bir öğrencinin olması sadece TEOG'da, onun da benim öğrencim olması. Ya bu benim şansım, ben çok şanslıyımdır. Ben Nilay 8. sınıf müfredatından soruların sorulduğunu, aslında adam gibi bir öğrencinin nasıl yapması gerekiyorsa, nasıl çalışması gerekiyorsa onu yapıp başarıyı yakalayacağını hissetmiş, inanmış. Yani bütün öğrencilerimiz böyle yapsa eminim ki iyi yerlere geleceklerdir. Benim özel ders alan öğrencilerim de var. Üçlü gruba giden öğrencim var. İnkılap tarihinden 60'tan yukarıya çıkmadı. Bir öğrenci eğer gerçekten çalışma disiplinini yakalamışsa, sorumluluğunu biliyorsa bir yere göndermeye gerek yok. Ben buna inananlardanım. Ben de kızımı hiçbir yere göndermedim. Okulumuzun hafta sonu kursuna gönderdim. Evde planlı programlı çalışıyor. O da başarıyı inşallah yakalayacak. Bir yerlere gitmenin çözüm olduğunu, kurtuluş olduğunu düşünmüyorum. Bireyde bitiyor, kişide bitiyor. Öz disiplin varsa bir bireyde başarıyı yakalar. Ama o sorumluluğu almamışsa istediğin okula gönder, kralına gönder, özel okula gönder, birebir öğretmen tut. Gördük, uygulamalarda gördük. Öyle öğrencilerim de var ama başarı yerlerde. Çocuk bilecek sorumluluğunu, ana baba da evde maddi manevi ortam destek sağlayacak. Yapamayacağı şey yoktur diye düşünüyorum.